Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Crazy Time oynayacağız. İnşallah bugün açılırsa ve açıldı. Ne oluyor? Şöyle oynayacağım. Sadece bonuslara 20'şer TL.
Araştırmış adamı.
Var ya, şu internet yüzünden çok sinir oluyorum ha.
İsminin yanında kardeşi çıkmış orada, kardeşi hapis yatmış.
Neyse bakalım. Umarım herhangi bir bonus gelir.
Dışarıda
Crazy Time 200 katı vermiş ya benden önce.
İşte problem falan yaparlar.
Maviye. Tam benim zaten çıkacağım zaman veriyorlar.
Parası da
Ay umarım coin flip gelir be.
veremeyecek
5'te kalma. Güzel, iyi bari.
diye bizi öyle bekledi yani bir yıl.
Şöyle bir şey yapacağım şimdi arkadaşlar. Bonuslara.
Neler
Aslında şöyle.
çok komik anılar, tam komik de değil, daha değil.
Pardon. Böyle oynayacağım. 100 TL'den çevireceğim. Umarım güzel şeyler tutarız artık. Yakalarız, kazanırız. Yoksa gerçekten depresyona gireceğim.
Kırmıyorlar da.
Güzel bir kazanç bekliyorum aslında.
<laughs> O yüzden değişik oluyor.
İnanıyorum ki şanslıyım. O yüzden. Bakalım bugün. Coin flip gelir mi? Yok neyse, umarım cash gelir ya en azından. Bari onda kal. 10 10 10 10. Süp. <gasps> Pis.
Yok yok, gerçekten seviyoruz. Görevimizde falan yok. Bilmiyoruz ne zaman ne geleceğini.
Pis.
Bu film yüzünden başladım. Stranger yüzünden.
Bakalım.
Gerçekten bayağı bir merak sardım.
Kızlar zaten değişmiş.
Falan. Ondan sonra da işte canlı gördüm nasıl güzel
Başka bir kız vardı burada. Sarı kıyafetli bundan önce. Kıyafet de çok hoştu aslında. Bunun kıyafeti şimdi leş gibi, rezil, hiç beğenmedim. Neden bu kadar çirkin giydiriyorlar bu krupiyerleri ya?
Çok seviyorum.
Crazy Time 2 katı. Aga be, gitti ama. Gelmeyecek ki.
Oynayan tarafta olduğumda
Bari bir bonus görsün gözümüz.
şanssızlık mıdır nedir onu anlamıyorum.
Ver bir paçinko. Galiba gelecek paçinko.
Evet.
Evet. Frenleme frenleme. Süper paçinko geldi arkadaşlar. Bakalım. Hadi bir double, bolca double istiyorum. Bolca.
Ondan sonra tekrar karar verdim video yapıp paylaşmaya.
Bolca. 40, 100, of.
Çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Umarım 100 katına gider. <laughs> Bak şimdi üzülürüm küçük bir şey gelirse ya. Lütfen double'a git. Lütfen 7 katı sakın. 35 katı süper. Çok iyisin. Yani 720 TL. Aferin sana ya, mükemmel oldu. 35 katı iyi yakaladık aslında, sevdim.
Devam ediyoruz böyle 100 TL ile. Sevdim ben bu işi şimdi. Bir de Crazy Time gelse yine 200 katı verse. Pachinko 3 katı bu sefer. Ama coin flip gelecek. Yok, 5'te kalacak. Çok iyi ya. Böyle kazanmaya başladık ya, böyle bir içim açıldı. Bir tık artırıyorum betleri. Ama nasıl o 200 katı kaçırdım. Mavi genelde seçiyorum. Artık yeşili pek seçmiyorum arkadaşlar. Nedenini ben de bilmiyorum aslında. 160 TL'den devam edeceğiz bu arada. Ama artık hiç yeşil seçmiyorum. Böyle içimden mavi ve sarı sadece geçiyor. Bak 200 katı gördünüz mü? Ona 20 katı. Of 200. 6000 TL mi? Bak 10 gelirse. Ay hadi bakalım. Neyse Pachinko da kalabilir. Güzel Pachinko yakaladık yine. Yine Pachinko. Hadi bolca bir double ama 6000 TL kaçtı. 6000. 200 katı ne ya? Resmen Crazy Time. Crazy Time kaçırdık sanki, inanmıyorum. Ay inanmıyorum. Ay inanmıyorum. Ay inanmıyorum. Bak şimdi 20 katı gelsin. 20 ya da 25. Of mükemmel, şimdi 25 katı geldi. 1420 yaptık. İşte bu, birazcık daha devam edip İnşallah güzel para alırız tabii ki. Cash Hunt 3 katı. Yok, bir tık daha artıracağım ya ben. Bak şimdi güzel bonuslar tutacağız ya. Bari 10'da kalsa. 10, 10, 10, 2'ye gitme, gitme. Gitme işte 2'ye. Ne güzel Cash Hunt 3 katı gelmişti. En az 15 katı kazanacaktık. Daha ne olsun? Daha ne? Aşka çıldırdım, dönendim durdum, yandım kavruldum. Deli sevdaymış, yolu bilmezmiş. Ay inanmıyorum. 5'e hiçbir şey.
Artık bir bonus gelsin bence ya. Bir coin flip. Evet, evet, evet. Evet, coin flip yakaladık. Çok iyi. İyi ki bir tık beti artırmışım arkadaşlar. 3 ve 15 katı. Hadi bir 15 katı yakalasak mı? Yani şimdi var ya, 15 katı yakalarsak demek ki oyun... Ya! Bu çok kötü oldu. Aga be, ilk defa böyle gördüm şu şey var ya, şu coin'i böyle yuvarlandı döndü ya. Bir an 15 katı verecek sandım. <laughs> Nasıl da şey yaptı ya. Bence pachinko gelebilir şu an. Hadi yine coin, dur dur. Süper, yine coin flip. Ben anlamıştım. Anlamıştım yine geleceğini çünkü haksızlıktı. 15 katı verecekti aslında. Coin flip verme esnasında bugün her bir bonusa böyle oynayacağım. Hatta şöyle bu betten devam etmeyi düşünüyorum. Hadi şimdi daha fazla 3 ve 8. Şimdi 8 katı verecek. Evet. Nasıl da biliyorum ama. Nasıl biliyorum ama. Ve buradan 270. Çok iyisin. Bizim betimiz ise... Aha, değiştiler. 220 TL. 220 TL betten oynuyoruz. Kızlar değişti. Şu kızdan bahsediyorum zaten. Zaten bahsediyordum videonun başında. Çok güzel. Sarı bir elbisesi var. Çok bayıldım. Ben de bulsam aynısını alırım kesinlikle.
Time again, like previous session we started with
Zaten yakında doğum günüm geliyor. Ama bu tarz bir şey giymem sanırım ya.
I wish you good luck, have fun, crazy time, any other multipliers, wish you all the best. That's about a coin flip, 2, 4,
Hadi bir 5. 2'de kalacak şimdi. Neyse 5'te kalır inşallah. Süper.
9 flip here, so to all the winners.
5'ten 240 TL, yani 20 TL kazandık ama olsun.
Happy to see you. It's always a pleasure. Andre, Polia, NW, Vasira, all the best players here, guys. How are you doing? 6.5 thousand players wins in a total. I wish you all the best. Welcome all newcomers. How are you doing? Wish you good luck. Let's see what happens.
Devam ediyoruz bakalım.
More players, more winnings. Let's wish you good luck. Please go to sleep, love. You're tired.
Hadi bir crazy.
Why you decided that I'm tired? That's a two with
Bismillah. Bir saniye.
Evet, pachinko yakaladık. <laughs> Çok aranan bir insanım, genelde beni çok arıyorlar. Böyle her gün her saat arıyorlar beni. Bensiz nefes alamıyorlar bazı insanlar. O yüzden yani. <laughs> Yine pachinko galiba bu sefer 100 katı, galiba 4000 TL'yi cebe koyuyoruz. 4000 TL. İnşallah olur. Hadi bakalım pachinko 100 katı gelir mi? Pachinko nereye gidiyorsun? Ananı satayım.
So close.
100 katın yanına nasıl? Oh! <laughs>
I still love you guys.
Ya 100 katın yanındaydın zaten ya. 10 katına gitti. Neyse 440 TL kazandık. O da bir şey. Devam edelim. 1600 TL yaptık. Bakiyemizde artık 1390. Boşuna bu kadar heyecan yaptım ya. Bütün evi kaldırdım.
Close, but much love. Wish you good luck. Friends, hello. Happy to see you. What's up?
Pis. Vallahi 100 katı gelecek tamam. Yok, boyunda bir şey var. Boyun 100 katı verecek bana yakında. Betlerimi yüksek tutmalıyım. Öyle bir his var içimden.
Fire. Crazy time goes down.
Bir 100 katı göreceğim gibi.
Passing by the
Hadi bir cash hunt.
passing by the coin flip. Is that
Yapma işte şunu. Yine frenledin gereksiz.
number one?
Çok gereksiz frenliyor. Gerçekten.
Congratulations, all the winners. More than the 4,400 players wins.
Sonra gelmezmiş, ay inanmıyorum.
Good luck for next round. Feel free to use now to play, but an all option is available.
Darısı başına, ay inanmıyorum, ay inanmıyorum, ay inanmıyorum.
After a bonus round, and the top slot
Hadi kuzum ver artık bir crazy time bana ya. Ama yok, gelmeyeceksin yine değil mi? Cash hunt ver bari.
3 times multiplier might be another coin flip.
Bari coin yok. Vermiyor hiçbir şey. Hiçbir veresi yok boyunun. Verdi verdi, şimdi almaya başlıyor. Zaten bugün Big Win'i 500 katıymış ki bence çok değil. 2000 katı falan vardı. Öyle günler de vardı Crazy Time'ın. Ama genelde bu sıralar pek havasında değil.
Then what are we waiting
Havasına, suyuna, taşına, taşına, taşına.
Make it hot. Let's go for the bonuses. Let's make it
Crazy Time 3 katı. Hadi bir crazy. Hadi bence gelir. Frenle frenle frenle, geliyor geliyor, evet.
Crazy time.
Evet galiba geliyor arkadaşlar. Aynen. Crazy Time 3 katında yakaladık. 3 çarpanlı Crazy Time. Hadi bakalım. 500 katı istiyorum. 1000 katı istiyorum. 2000 katı. Ne kadar gönlünden koparsa umarım büyük şeyler kopar Crazy Time'ın gönlünden. Yoksa benim gönlümden bolca yaş akacak bugün. Gerçekten. Artık burama kadar geldi.
Guess who's back?
Kazancı bekledim bir sürü. Umarım şimdi gelir. Bakalım. Double var burada. Şöyle şöyle. Sarı seçeceğim. Yok. Aynen sarı seçeceğim.
Triple
En az zaten
we have.
en az
300, right?
45 katı kazanacağımıza göre sarı seçiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Sarı team neredesiniz sarılar? Hadi sarılar. Bak kanka sarıya double veriyorsun. 7000 katı veriyorsun. Bak orada 300 katı görüyorum. 300 katı gelirse 12.000 TL'miz var. Hadi bakalım. Burada büyük paralar var artık. Burada artık para kazanacağımı hissettim. Ne demiştim ben daha önceden? Hissediyorum bugün büyük bir para kazanacağım demiştim. Hadi bakalım.
Double, double, double there.
Ve 75 katı mı? Süper. En fazla ben kazandım. Ne kazandık bakalım arkadaşlar. Zaten bununla 3000 TL süper, yaklaşık 4000 TL yaptık bakiyemizi. Gerçekten çok mutlu oldum. Dediğim gibi böyle büyük bir kazanç bekliyordum. En büyük kazancı da biz gördük şu an. Yaşasın sarı. <laughs> Eğer ki bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.